Diyet yapmadan iki kural ile zayıflamak mümkün desem.
Dümdüz bir göbek için bu tarifi mutlaka denemelisin. Kilo vermek istiyorsun değil mi? Basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Merhabalar YouTube kanalı takipçilerim. Enerjik, dinamik, bilgi dolu YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bağırsak kurtlarını döken, kolon temizliği yapan kür tarif veriyorum sizlere. İnanılmaz etkili, yağ yakıcı, özellikle kilo vermek isteyenler bence ilk önce bağırsaklarını temizlemekle başlamalı. Çünkü bağırsaklar temizlenirse iç duş yaşarız. İç duş demek hem kilolar gider hem de daha iyi bir sindirim, daha iyi bir sindirim sistemi, hazımsızlıklar sona erer. Aynı zamanda zayıflarız ve göbek bölgemizde şöyle davul gibi şiş ya, ciddi bir iniş alırız. O yüzden ben her zaman danışanlarımda onlara yaklaşma protokolüm ilk önce bağırsak temizliği yapıyorum. Bağırsak temizliğinden sonra daha çok yağ yakıcı programlara geçiyorum ve yasaklı besinlerim oluyor. Özellikle bu tarifi uygularken paketli gıda tüketmemek, şeker tüketmemek, bakliyat almamak, kuru yemiş meyve almamak, biraz daha böyle sebze, yoğurt, işte balık, et ağırlıklı beslenmek oldukça önemli. Bu tarifimi 14 gün boyunca sabah aç karnına ilk olarak bu karışımı tüketiyoruz. Sabah uyandık, güne başlangıç suyumuz var, ben çok paylaşıyorum. Onları hazırladık, bir Türk kahvesi içtik, yürüyüşe çıktık geldik, bunu yiyoruz. 14 gün boyunca aç karnına tüketeceğim. Basit malzemeler, etkili ve bağırsakta oluşan kurtları döken. Bağırsak kurtlarını dışarıdan alabiliriz, tuvaletten alabiliriz. Yanlış silme tekniği, tuvalet şekliyle de bağırsak kurtları bize gelebilir. Ve bunlardan kurtulmamız gerekli. O bağırsak kurtlarını dökelim ki daha iyi bir sindirim olsun. Bağırsaklarımız insin ve daha zinde hissedelim, daha sağlıklı hissedelim. Ev yapımı yoğurdum var. Bu yoğurt manda yapımı yoğurt da olabilir ama ev yapımı oldukça önemli. En iyi probiyotik ev yapımı yoğurttur. Bırakın diğerleri boş, ev yapımı yoğurt olacak. Çörek otu kullanıyorum. Çörek otu özellikle şöyle bir özelliği var. Bağırsakları temizleyici bir özelliği var. Aynı zamanda içerdiği maddeler sayesinde hem yağ yakıcı hem de içinde bağırsak sağlığını destekleyen, kilo verme sağlığını destekleyen içinde magnezyum, A, B, K vitaminleri var. Burada kabak çekirdeği ekliyorum. Hep eskiler derdi ki biz eskiden bağırsaklarımız temizlenmesi için işte kabızlığın geçmesi kabak çekirdeği yerdik. Çiğ kabak çekirdeği. Şöyle bakın bir tatlı kaşığı. Gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı çiğ kabak çekirdeği ekliyorum. Aynı zamanda iyi bir çinko kaynağı kabak çekirdeği saç sağlığına çok iyi gelir, cilt sağlığına iyi gelir. Aynı zamanda iyi bir çinkodur. Limon ekliyorum. Limon burada ne yapacak? Daha hızlı bir şekilde karışımın bağırsaklara ulaşmasını sağlayacak ve Kilo verme özelliğini daha da arttıracağız. Hop, şöyle güzelce ekliyorum. Şöyle güzelce ekledim. En son karışımı size muhakkak göstereceğim. Ve şöyle bir tatlı kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Bakın. Hop, gördünüz. Ekledim. Şöyle karışımı karıştırmadan önce size göstermek istiyorum. Bakın köpük köpük köpürdü. Yoğurtla limon biraz etkileşim gösterdi. Bu demek ki bağırsaklarımızda da böyle köpük köpük olacak ve kurtları dışarıya atacağız. Kurtlar bu karışımı görünce kaçacaklar, kaçacak yer bulamayacaklar ve kolonlarımızı temizleyeceğiz. Bakın ne kadar güzel temiz bir karışım oldu değil mi? Hem çörek otu var, kabak çekirdeği var, zeytinyağı, yoğurt var. Şöyle güzelce bu karışımı karıştırıyorum. Ve bunu her sabah tüketiyorum. Bağırsak sağlığımız için glutenden uzak durun, şekerden uzak durun, paketli gıdadan uzak durun, işlenmiş etlerden uzak durun. Ve çok çiğneyin, hava yutmayın. Çok çiğnerseniz o zaman iyi bir sindirim olur. Hızlı yemek yemeyin. Ne yediğinizin farkında olun. Ve aç karnı yürüyüşler yine bağırsak sağlığını destekleyecektir. Ve psikoloji. Ne diyoruz? İkinci beynimiz. Biz ne düşünürsek bağırsak bizler. Biraz daha stresten uzak, açık havada yürüyüşler de beyne ve zihne çok iyi gelecektir.
Hadi bu tarifi uygulamayı ve uygulamasını istediğin bir arkadaşına göndermeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.